Merhaba İkizler Burcu'nun beyefendileri, Kasım'ın son haftasına da giriş yaptık. Kasım'ın son haftasında İkizler Burcu erkeklerine nasıl bir enerji karşılıyor? Bu hafta Kasım'ın son haftasında İkizler Burcu erkeklerini neler bekliyor? Nasıl sürprizlerle karşılaşacağız? Bakalım tarot kartlarım neler fısıldayacak? Hep birlikte bakıyoruz. Kasım ayının son haftası İkizler Burcu erkekleri için. Evet. Evet, sizin bu hafta ortaklaşa yapmış olduğunuz işler neyse onların bazıları bozulabilir. Aile içerisindeki sistem çökebilir. Aile içerisindeki paylaşımlar dağılabilir. Ve siz, etraftaki insanlar kayıplarla uğraşırken siz onların kaybettiklerini toplama enerjisiyle bir enerjinin içerisine giriyorsunuz Sayın İkizler Burcu erkekleri. Sanki hani şöyle bir şey, ihtiyaçtan ötürü satıyorum, ihtiyaçtan acil satılık gibi pozisyonlarda siz inanılmaz derecede bu hafta aktif pozisyonda gözüküyorsunuz. Bu hafta sizin için inanılmaz derecede üretken, bereketli bir hafta. Yatırımlarınız var. Yatırımlarınızın haricinde gayrimenkul konusunda insanlar bir şeylere ayakta durabilmek için acil satmaları gereken neyse Sayın İkizler Burcu erkekleri, bunlara bodozlama atlayın. Çünkü sizin gördüğünüz, sizin melakeleriniz tarafından size iletilen, ya bak bu da var, bunu almak ister misiniz gibi asbelkader gördüğünüz ya da duyduğunuz her ne olay olur ise, yani ihtiyaçtan ötürü bazı insanlar elindeki gayrimenkullerini ya da araçlarını, vasıtalarını satma eğiliminde <clears throat> bulunan kişiler sanki sizin etrafınızda toplanacak ya da siz bir vesile dolayısıyla bu insanların satmış olduğu yerlerde zaten gözünüz olduğu için tam böyle, yani ya da farklı bir yerde olabilir. Bu insanların çöküşünden bu hafta siz faydalanıyorsunuz Sayın İkizler Burcu erkekleri. Size melakeleriniz bu konuda yardımcı olacak. Buna uyanık bir vaziyette hareket etmenizi diler kartlarım. Yalnızca sizin ortaklarınızla ilgili bir probleminiz olacak. Bu hususlarla ilgili. Ortaklarınız pek bu işe yanaşmayabilir. Ortaklarınız eldeki sermayenin gitmesinden, eldeki kazancın kaybolmasından inanılmaz derecede yorgun ve bu yatırımı kesinlikle istemeyecekler. Buna hazırlıklı olun. İstememelerinin nedeni eldeki birikmişlerin başka bir yerde dağılmaması, yani kendilerini kontrol altına almaları, kazançlarının kaybolmaması adına size rest çekecekler. Eğer ki bir bütçeniz var ise ve Bu gibi bir durum, emlak satımı, işte ihtiyaçtan acil satılık gibi pozisyonlarda asbelkader bir yer, ya zaten bir üretkenlik, bir doğurganlık, bir bereket var. Bu bereketi bu şekilde harcamanız gerektiği hususunda İkizler Burcu erkeklerine kartlarım uyarısını verdi. Yani fırsattan istifade eden yararlanmak bu hafta İkizler Burcu erkeklerinin kapısını tıklatıyor. Bunlara ya da bu hafta özellikle bunların peşine düşün. Bunlarla ilgilenin. Yani çok böyle dış cephe gibi, mimari gibi olaylar da olabilir. Yeniden yapılanma sürecindeki bu boya badanın ne alakaysa şimdi tarotla ilgili. Ama böyle yani şurada bir çünkü sıvama işareti var ve ben de bunu söylemek zorundayım. Böyle dış cephe gibi, yeniden dekorasyon gibi, iç dekorasyon, dış dekorasyon, yapılanma, boya, badana, iç cephe, dış cephe, artık hani o mimari heykeller mi dersiniz, artık o mimari sanatsal çalışmalarınız mı dersiniz? Bu hafta inanılmaz derecede İkizler Burcu'nun kapısını çalacak. Eğer ki bu tür işlere yatkınlığınız varsa sizin de bu alanda inanılmaz derecede bereketli bir hafta sunuyor size. Sistem, o ilahi güç İkizler Burcu'nu bu yönde yönlendirecekmiş. Ama dediğim gibi eğer ki ortak yaşam alanı kullandığınız aileniz de olsa bu işe biraz olumsuz bakacaklar. Buna hazırlıklı olun ama herhangi bir problem yok, kavga gürültü yok. Bu hafta fırsattan istifade eden, yararlanan ekip siz oluyorsunuz. Umarım ki elinizde bir birikmişliğiniz vardır. Umarım ki kendinize ait bir bütçeniz vardır. Bunu iyi değerlendirin. Bu tür alım satımlarda ve dış mimari, iç mimari, yeniden yapılanma, kentsel dönüşüm alanlarında İkizler Burcu erkeklerini Kasım ayının son haftasında ön planda görmek istiyor sistemimiz, kartlarım, gönlüm, yüreğim böyle açıldı kartlar İkizler Burcu erkekleri için. Aralığın ilk haftasında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.